Efendim Altın Kalem, Altın Kitap, Altın Yazar Ödül Töreni'ne hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz.
Ödülünüzle beraber buradasınız.
Evet.
Tebrik ediyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sizi tanıyalım önce.
Ramazan Mervan Kurt ben. Güneşin Çocuklarını Üşütmeyelim Derneği'nin yönetim kurulu başkanıyım. Bugün burada edebiyat dünyasının güzide insanları ödül aldı. Biz de dernek olarak ödüle layık görüldük.
Tebrik ediyoruz.
Bu bizi mutlu etti, onur etti. Biz dernek olarak çalışmalar yapıyoruz. Daha çok çocukları mutlu eden çalışmalar yapıyoruz. Onların hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz. 8 yıldır bu yoldayız. Bugün de burada Serra Hanım sağ olsun bize, bizim için, çocuklarımız için resimler çizdi. Fütüristik bir çalışmayla Güneşin Çocukları sergisi vardı. Biz de burada onları tanıttık misafirlerimize. Gayet güzel geçti, keyifli geçti.
Şeyi sorayım, ödül aldıktan sonraki duygularınızı sorayım. Bir de hani çalışmalarınızdan bahseder misiniz bize?
İşin doğrusu biz bu yolda gönüllüyüz. Yani bir beklenti içinde olmadan bütün işlerimizi yapıyoruz.
Hı hı.
Fakat böyle takdirlerle karşılaşmak bizi onure ediyor, mutlu ediyor.
Motive ediyor.
Evet, daha çok bu yolda güçlü adımlarla ilerlememizi sağlıyor. Bugün bu ödülü de işin doğrusu ben dokunduğumuz bütün çocuklar adına aldım. Aileler adına aldım. Eminim ki onlar da görünce çok mutlu olacaktır. Bu da bizi duygulandırıyor.
Efendim biz sizi tanıdığımız için çok mutlu olduk. Vermiş olduğunuz hizmetler için bütün camia için size teşekkür ediyoruz aynı zamanda.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tebrik ediyoruz.
Çok sağ olun.
Çalışmalarınızın başarılı olmasını muvaffakiyetler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız siz. Sağ olun.
Sağ olun siz de.